Telekli Sincap. Telekli Sincap, Telekli Sincap olmadan önce ormanda dolaşıyordu gönlünce. Güzel bir telek bulunca koca meşenin dibinde, "Keşke," dedi, "böyle bir teleğim olsa benim de." Alıp yanına teleği papağana gitti. "Bunu yolda buldum. Acaba senin mi?" Papağan açtı kanatlarını iyice. "Benim teleklerime benziyor mu sence?" Sincap aramaya devam etti. Karşılaştığı tavus kuşuna bulduğunu gösterdi. Açtı kuyruğunu tavus kibirle. "Benim teleğim olabilir mi sence?" Sincap uzaktan sığırcığı duydu. Varıp yanına bir de ona sordu. "Ne benim," dedi sığırcık, "ne de buralardan birinin. Göçmen arkadaşımız Allı Turna bilebilir, ona gidin." Her yana baktı sincap. Gölün kıyısında kimse yoktu, yalı çapkınından başka. "Beni takip et," dedi çapkın. Uçtu olduğu yere Allı Turna'nın. Allı Turna görür görmez tanıdı. Bu telek bizim İbibik'in olmalı. Sevindi sincap. Teşekkür etti. Koşa koşa İbibik'in yanına gitti. Hüt hüt ötüşünü duyunca durdu çitlenbik ağacının altında. "Bu telek sizin mi?" diye seslendi yukarı. Bakmak için İbibik süzülüp indi aşağı. Henüz evet demese bile belliydi. Bu güzel telek onunkilerden biriydi. Elindekini uzatıp sahibine verdi. "Koca meşenin altında buldum," dedi. Aldı teleğini İbibik, teşekkür etti. "Bundan bende çok var, zahmet etmişsin," dedi. Düşündü biraz. Sonra devam etti sözüne kaldığı yerden. "Bu sana hediyem olsun kabul edersen." Sevindi sincap, biraz da mahcup. Döndü geldiği yoldan havalara uçup. Başında telek çalımla yürüdüğünü görenler ona bundan sonra Telekli Sincap dediler. Hikayemizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın çocuklar.